Arkadaş ben yapıyorum. Yeşil yol yapıyorum. Ben bunu Mantı yapıyorum.
Mantı.
Evet. Ben mantı yapıyorum. Anneannem bunu demiş. Ben bunu kaşık dedim.
Evet bebeğim, karıştır hadi.
Tamam. Bay bay.
<laughs> Mantı içini karıştır annem. Karıştır annem, karıştır annem. Aferin benim balıma. Aferin benim canıma. Yavaş. Yavaş yavaş karıştır anneciğim. Kıymamız tam çözülmemiş. Birazdan daha iyi çözülmüş olur. Karıştır annem, karıştır annem, karıştır bir tanem, karıştır.
Tamam, bay bay yakıtır.
<laughs> Öpücük at.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın de.
Aş bakın, bay bay.